Ya Sanem Hanım, bana da çok sık sorulan bir sorudur. Hazır sizi yakalamışken bunu da sorayım size. Bu geçtiğimiz sene salgın nedeniyle ciddi destek oldunuz özel sağlık sigorta şirketleri olarak, siz de öyle de. Bunu bu sene fiyatlara yansıttınız mı? Yani özel sağlık sigortası da tamamlayıcı sağlık sigortasında bir fiyat artışı oldu mu?
E, şöyle söyleyeyim, aslında e, çok ciddi bir fiyat artışı yapmadık. E, hati, hakikaten medikal enflasyon dediğimiz bir enflasyon oranı var. E, bildiğiniz gibi medikal enflasyon oranının altında kalacak bir fiyat artışı yaptık. Bunun bir sebebi var tabii. Bizim çünkü hayatımız fiyat ve hizmet dengesi sağlamak aslında. E, sebebi de şu, e, hastaneye gidişler geçmişe göre bir miktar daha azaldı. Yani aslında hastane kullanımları azaldığı için bizim de fiyat artışlarımız aslında çok makul ölçüde kaldı.
Hmm. Anladım. Ee, Sanem Çingay çok teşekkür ediyorum. Murat Yeşildere çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık paylaştığınız bilgiler için. Çok teşekkürler tekrardan.